Ayşe, hadi hatırladın mı? Eski günlerdeki gibi gel dans edeceğiz.
Yok vallahi hiç keyfim yok Bekir.
Ayşe beni de eve götürebilir misin?
Hatırladınız mı bu dansı? Mahallede ediyorduk bu dansı hep birlikte. Böyle bütün mahalleye gösteri yapıyorduk. Hatta biz böyle bu dansı yaparken <laughs> Ekim de bizimle yapmaya çalışıyordu ama hiç beceremiyordu. <laughs> Yere düşmüştü bir kere. Böyle aşırı ağlamıştı. Valla biz çok gülüyorduk o sırada. Ama Ekim bak, o zaman seninle birlikte biri daha ağlıyordu. Leyla. Bunların hepsi zaten öyle bir şey birlikte gülüp birlikte ağlıyorlardı. Değil mi? Ayşe bunlar vallahi yapışık ikiz gibilerdi. Oğlum şu suratlarınıza bir bak ya. Arkadaşlar kaç yaşında insanlarsınız? Bak Allah'ınızın aşkına ben gelmişim burada size maymunluk yapıyorum. Bir konuşalım edelim diye. Gerek var mı buna ya? Bence varsa bir şey şu an konuşmak için tam sırası yani.
E haklı çocuk. Ben çok özlüyorum. Ne güzeldi eskiden değil mi Ekim?
Ben de çok özlüyorum.
Leyla duydun mu? Bak hepimiz burada böyle bir şeyler konuşalım istiyoruz. Herkes çok özlüyor. Eskiden olduğu gibi olabilsek tekrar. Bugün en azından bütün bunlar bir işe yarasın yani. Ne diyorsun?
Eskisi gibi olacakmışız. Eski günler eski günler. Bitti artık eski günler. Kendinize bir gelin artık. Büyüdük hepimiz. Birbirimizin gerçek yüzünü de gördük. Olmayacak artık hiçbir şey eskisi gibi.
Leyla, sen niye durduk yere agresifleşiyorsun ki? Normal konuşmaya çalışıyoruz.
Ya Bekir!
Belki düzelir bir şeyler diye.
Ya Bekir sen niye böylesin ya? Niye böylesin sen? Bu saatte hepimizi topladın buraya bir şaklabanlıklar, bir şovlar, bir hareketler. Bir kendine gel artık ya.
Tamam ya. Leyla gerçekten çok özür dilerim senden. Suç bende abi zaten. Geldik buraya belki düzeltebiliriz bir şeyleri, konuşuruz, hallederiz diye de. Kime ne anlatıyorum yani? Tamam abi. Benden bu kadar ne haliniz varsa görün bundan sonra, tamam mı? Yapacağım maksimum şey budur yani. Hadi eyvallah.
Ya Leyla kötü bir şey demedi ki çocuk.
Paşa beni eve götürür müsün?
Yarın okulda görüşürüz.
Duy beni, duy beni.